Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar FIFA 19 Ultimate Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama düşündüğüm bu oyun çok kolay. Her oyunu kazanıyorum. Challenge yapmayı düşündüm. Evet, bugün tek adam challenge yapıyorum. Sadece belirlediğim bir adamla gol atabileceğim. O adamı daha belirlemedim. Bir saniye, benim kadromda kimler vardı ki hatırlamıyorum. Ha, şimdi kiminle denesek? Bence bir Diego Costa ile yapabiliriz bunu diye düşünüyorum. Diego Costa'nın şutu iyi. Yani şimdi Benzema'ya bakıyoruz. Benzema mal. Benzema ile bir şey yapamıyoruz. O yüzden tek adamımız Diego Costa olacak. Bu adamla gol atabileceğiz sadece. Başka hiç kimseyle gol atamıyoruz. Bence kaybedeceğiz. Hadi Diego Costa, bak sana güveniyorum. Orada sallanıyorum mal gibi. Umarım kaleyi de sallayabilirsin. Hadi bakalım karşımızdaki adamın takımı nasıl? Tamam. Güzel bir takımı yok. Normal seviyede klasik başlangıç La Liga takımı. Tamam mı? Klasik. Ama umarım adam bottur. Yoksa kazanamayız. Hadi bakalım Benzema.
Nice to have you with us, Martin Tyler here and Alan Smith.
Verdi şimdi kimde top? Topun kimde olduğunu göremiyorum. Heh, şimdi şöyle. Diego Costa. Verin Diego Costa tek başına oynasın.
Well, this is how teams shape up.
Çünkü Diego Costa'nın tek başına oynaması gerekiyor.
Starting in goal, Jan Oblak.
Yanlışlıkla birisiyle gol atarsam kendi kaleme gol atacağım çünkü.
In the middle of the park, Militao, Karim Benzema, and the clearance then.
Ben bu adamı niye durduramadım? Tamam Benzema. Sen koş dur. Adam çok saldırgan oynuyor.
Crap <laughs> get that save to go square.
Korktum bir anda. Sakin. Şöyle yapayım. Lan oğlum bir şunu yapamadınız be.
Been the most threatening players positively.
Üf.
Martial!
Güzeldi.
Oh, just too high.
Güzeldi. Martial.
Yeah, couldn't quite get over the ball.
Yavaş. Ciğerimi söktün. Hayır, yanlışlıkla pasa bastım. Hayır.
Wants to chip the goalkeeper. That's safely away.
Pasa yanlışlıkla bastım. Yemin ediyorum size yanlışlıkla bastım. Yemin ediyorum bak.
Here's Willian.
Allah'tan adam atamadı.
Came in with intercepted.
Ama yeter artık, bu ne ya?
He can put them in front.
Yani çok saçma bir şeyler olmaya başladı şu anda. Bir kere yanlışlıkla pasa bastım, sonrasında yani saçma saçma şeyler oldu.
That'll be a good header, just wide. Yeah, did time it well there, bit unfortunate.
Dur, sakinleş. Benim bu adama karşı challenge yapmaya çalışmamın yanlış bir düşünce olduğunu düşünüyorum şu anda.
They were in to score there. Here's Isco.
Adamın defansını bu ne ya?
Day today.
Adamın defansını geçemiyorum hiçbir şekilde. Şu anda topu alamıyorum yani. Neden bilmiyorum. Gerçekten topu alamıyorum.
Very good interception.
Şaka yapıyorsun galiba. Biz düzgün oynar mısınız takım? Diego Costa koş, Diego Costa.
Karim Benzema is on here.
Diego Costa koş. Şimdi Diego Costa'ya göre oynadığımdan dolayı şey yapamıyorum.
Eric Dier. It is.
Kafama göre saldırı yapamıyorum. O yüzden çok üzücü oluyor.
Got the opposition backpedaling a little bit. That's a penalty.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun yani.
And scores from the spot.
Şaka yapıyorsun sen.
So the first goal, it's 1-0.
Dünyanın en basit penaltısını verdim şu anda. Ben bir şey diyeyim mi? Daha kaleye bile gidemedim. Kaleye gidemiyorum. Şu anda kaleye gidemiyorum. Adamın defansını geçemiyorum gerçekten.
Progress with this attack.
Hadi.
Diego Costa.
Ama ver Diego Costa'ya geri. Ya aa!
Unlikely really to play the ball straight to the opposition.
Adamın hiçbir pasım adamı geçiremiyorum. Hiçbir pasımı geçiremiyorum. Kafayı yiyeceğim şu anda. Çok sinir oldum. Çok uyuz oldum bu adama. Güzel. Ya nasıl ayağından kaçtı o top?
Came in with the challenge and the ball broke free.
Costa bak. Ben seni seçtim. Sen bilseydim başka birini seçerdim Diego Costa, bak düzgün oyna. Bu maç sana bağlı bir maç. Costa nerede?
Karim Benzema.
Costa'yı gördüm. Costa'ya ver. Costa'ya ver.
Away.
<laughs> Costa'ya ver işte topu.
Niye Diego Costa defanstan falan takılıyorsun? Düzgün yerlere takıl. Bak Benzema var şurada.
Benzema.
Toni Kroos.
Looking good this move.
Kaçsana Costa. Bak Costa. Seninle şut atacağım. Başkasıyla şut atamam. Seninle oynamam gerekiyor. Neden bana bunu yapıyorsun Diego Costa? He? Neden? Bir daha challenge yapmıyorum lan, yeter.
Benjamin Mendy.
Ve galiba yavaştan gol yiyeceğim bir tane daha.
Costa.
Adamı sakatlama bak, Diego Costa tek adamım.
That coming and intercepted.
Adamı sakatlama, fark ederseniz yine pas geçiremedim. Adamın pasını da geçirmiyorum ama bu top adama geri sekiyor nedense.
Here's Martial.
Benim şansım bu. Costa Allah rızası için birazcık koş. Allah rızası için. Aynen.
Diego Costa. This could be a chance.
Sonunda Costa. Bari şutumuz olsun be Costa. Hayır vurma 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 vurma.
And a try. Now the shot.
Tamam. Benzema yukarıya pas ver.
Off the bar. Back into play.
Aa. Tamam sıkıntı yok. <laughs> Direğe çarptı. Gol yese, gol atsaydım üzücü olurdu.
So unlucky not to be level.
Kendi kaleme gol atmak zorunda kalacaktım.
But I've just seen one or two heads dropping.
Hiçbir şey değiştirmiyordu ama olsun.
I don't know if they're losing.
Aha. Aha.
I think he saw the look from the other player and saw where the pass was going and read it.
Bozdu lan pozisyonunu salak. Ne oldu? Sadece penaltıdan mı gol atabiliyorsun he?
On the move and able to cut out the pass.
Aha Costa'ya ver. Costa'ya demiştim ya. Neyse tamam, Costa'yla oynayacağım.
That's a lovely ball from Benzema.
Şöyle. Gitmedi. Costa'ya da gitmedi.
Here, it's the goalkeeper's ball.
Ya bak sinirleniyorum ben. Costa'ya veremediğim zaman topu sinirleniyorum.
Just 2 more minutes to play. That's added time.
Costa'yla gol atmam gerekiyor. Costa'yla şut çekmem gerekiyor. Costa niye hiç kaçmıyorsun kardeşim? Neden? Niye sadece oturuyorsun? Ben anlamadım Costa'yı şu anda. Nasıl bir ilk yarıydı bu kardeşim?
All the fans are thinking about as the half-time whistle goes.
Bak Diego. Bak. İlk ismine hitap ediyorum sana. Diego. Adamların ceza sahasına gir. Sen de bu takımdasın. Senin gol atman gerekiyor.
And we've got another 45 minutes to go.
Lütfen.
And grab your watches, off we go.
Sen defans oyuncusu değilsin. Orta saha oyuncusu değilsin. Sen santraforsun. Repeat after me. Sen nesin?
Gabriel Jesus to cut this sharp movement.
Santrafor. Oyna bakayım kardeşim. Dünyanın en güzel şeyini yaptım. Motivasyon şeyini yaptım ben, konuşmasını yaptım. Var ya, hat-trick falan atacak büyük ihtimal şimdi.
Diego Costa.
Ben buraya pas verdim de boşuna verdim yani zaten ki kaleci açıldı.
Slipped through.
Aha yedik.
Defending well. Martial.
İşimiz de ıskıldık he.
Excellent interception.
Çok yakındı. Ne oldu? Sen kimsin lan? Abi bir durun. Diego Costa'yı bekliyoruz kardeşim.
Well, the player that we're featuring here has done well.
Bir saniye. Topluca Diego Costa'yı bekliyoruz.
He's certainly been...
Hop.
Well, he's been good, and he scored his goal.
Şöyle. Şöyle. Mükemmel.
It through.
Hadi. Hadi. İşte bu be.
Costa, so strong, never satisfied.
İşte bu. Diego Costa. Ne oldu?
Will he be happy here?
Ha? Ne oldu? Diego Costa dediysem Diego Costa. Gördünüz mü?
Well, great scenes of jubilation here, having got that equaliser, had to work so hard to achieve it.
Motivasyon konuşması böyle yapılır. Kaleciye bir de beşlik atmışım. Kalecinin namusunu almışım. Kalecinin namusu falan kalmamış.
So away we go at 1-1.
Kaleci var ya. Üf. Ben olsam futbolu bırakırım. Gerçekten futbolu bırak kaleci. Yani futbolu bırak yani.
Auri
Gerçekten bırak futbolu. Bu arada sonunda Diego Costa kaçtı.
and Herrera
Benim motivasyon konuşmamdan sonra birazcık kendine geldi galiba.
has a go here by Jan Oblak.
Sonunda nasıl bir pastı o?
Not a difficult task, really.
Bilmiyorum. Neden böyle...
Stopping the pass getting through, anticipation.
Ne oluyor? Ben şu anda gol yersem büyük ihtimal çok sinirlenirim ki ve gol yiyeceğim galiba. Ben çok sinirleniyorum şöyle şeyler olunca.
And here's the shot.
Lütfen düzgün oynamaya devam edin.
Got in the way. Maybe the counter in Benzema.
Diego Costa'yı bekliyoruz. Diego Costa da koşuyor, tamam.
Lamar position here.
Diego Costa koş. Şöyle. Hayır. Bir daha. Hayır.
It's a good place to win the
<laughs> Sadece Diego Costa'yı vermem gerektiği için çok zor oluyor ya. Mükemmel bir pas kardeşim.
defender, and one to chase.
Tebrik ediyorum seni. Bir penaltı daha olmasın.
A great chance to go in front.
And they have done.
Oh, that could be a big goal because this side no.
Nasıl? Nasıl? Niye izletmedin bir kez?
We restart the game.
Kardeşim. Oha! O nasıl bir pastı?
Here's Isco.
O nasıl bir pastı?
Reach the hour mark. Half an hour to go.
Diego Costa koş. Aa, hadi. Hadi tamam. Ben de. Aynen.
Neatly intercepted.
Topa doğru koşmadı ya. Aa, Allah'ım, topun ona gelmesini bekledi. Sen malsın. Sen özürlüsün. Aa, şut pozisyonu aradım Costa'yla ya.
Makes the challenge here.
Uzaktan deneyecektim. Üzdü. Ya, hayatımın gollerinden birini yedim. Ya gerçekten her FIFA bölümünde hayatımın golünü yiyorum ama. Şimdi ben buraya verdim topu.
Guided through.
Ama Diego Costa yok zaten. Yani orada o topu devam ettirsem bile ne yapabilirim ki? Yani cidden ne yapabilirim ki? Hadi. Ya bir kere verin şu pasları.
Mendy.
Hadi ya, bir kere ya.
Diego Costa.
Bir kere geçin lütfen ya.
Trying to turn over the play here.
Allah'ım Costa. Şu bileklerini oynat oynat. Ha, yedik, bir tane daha yedik. Vallahi bir tane daha yedik. Vallahi yedik.
Willian! Willian!
Adam birazcık salaklık yaptı, yemedik arkadaşlar.
Keeper controls it. Never looked like bouncing off him.
Lafımı geri alıyorum.
Yeah, it made it look easy, but
<laughs> Yememişiz. Çok güzel.
And quick in his movement too to intercept there.
Şöyle. Şöyle. Costa'yı yine bekliyoruz. O yüzden yukarı çektim salak gibi.
Good challenge here.
Ne yapayım? Mal. Mal. Ben şuta onun için basmadım.
Now a chance to get a bit of width.
Ayağını atman için bastım.
It's his challenge.
Lan oğlum! Lan ne oluyor lan? Ver lan kırmızıyı. Ver, adam olsun. Kırmızı ver hakem. Hakem. Hakem aferin.
Well, it is a red card. He's got to go.
Ne oldu? Ha?
They might be grateful that it's this late in the game.
Her türlü ben karlı çıkıyorum, sen zararlı çıkıyorsun. Ne oldu?
Could be able to protect their lead.
Yalnız bir şey değil mi?
Yeah, it's just a needless block in the copyright there.
Gerçekten kırmızı kartlı pozisyondu. Yoksa durdurmaz zaten maçı. Ama keşke defans oyuncun olsaydı. Bilmiyorum hangi oyuncun o.
Gabriel, the pass was going.
Oo, pas yapacaksın kardeşim.
He read it.
Kardeşim top çevirme. Helal olsun ya. Çok yeteneklisin. Ben zaten tek adam challenge yapıyorum. Sen de zamana karşı oynuyorsun ha.
There's only a minute to go.
Bir şey değil mi? İnşallah internetin gider.
And the verdict on added time is 2 minutes.
İnşallah senin internetin gider. Hayır hayır hayır.
Mendy.
İnşallah senin PlayStation'ın alev alır böyle bir anda, böyle bir al oyna.
Stones. Trying to manage the situation here by just keeping the ball, keeping the lead.
Oynamıyorum, al nasıl oyna kardeşim, tamam ya. Ben bırakayım, sen oyna. Aramda takım arkadaşların, çok iyisin ya. Çok iyisin kardeşim.
And that's the end of the game.
Böyle devam, sen bu hayatta var ya, böyle bir şeyle başarılı olursun, inanıyorum sana.
Well, a good effort. Nothing.
Sen EA Sports'un CEO'su olursun bu zekayla ya.
yeah, I think they'll feel on another day perhaps.
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Ben görevimi yaptım. Diego Costa'ya bir gol attım.
Well, he's had a very good
Geri kalan şeyi ben Diego Costa'ya bıraktım.
Put in a really good shift.
Adam hareket etmiyor kardeşim.
Excellent performance.
Hareket etmiyor. Olduğu yerde duruyor. Topun ona gelmesini falan bekliyor.
And the last look at Isco was a frustrating game.
Ben çöyleyeceğim ya, çöyleyeceğim. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz challenge'lar yapmamı istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.